H D P eş genel başkanı Mithat Sancar demişti ki canlı yayında Sayın Kılıçdaroğlu'nun adaylığı hayırlı olsun. Ortak adaylığı konuşmak için genel merkezimize bekliyoruz demişti. Sonra da İYİ Parti'nin Genel Başkanı Meral Akşener Mithat Sancar'ın bu davetinin sorulması üzerine dedi ki masada H D P yok diyor, garanti veriyorum diyor. Dün nerede konuştu bunları? Habertürk'te. Habertürk neresi? Bu masayı toplamak için siyasi mühendislik yapılan operasyon merkezi. Turgay Ciner o anlamda topa girdi. Ya Meral Akşener yandaşı olarak. Dünün Türkiye ilgilendiren tarafı şu. Dedi ki Meral Akşener, peki ne olacak? H D P gelecek mi sorusuna masada H D P yok diyor. Ha yok, dikkat et. Mithat Hoca da söylemiş diyor. Mithat Sancar'a Mithat Hoca diyor Meral Akşener. Sağduyunun derinleşmesi gerekiyor diyor. Ben biliyorum sizin sağduyunuzu. Bak şimdi. Diyalog başka bir şey. Biz pazarlıktan bahsediyoruz. Diyalog başka diyor. Gelmeyecek diyor. Yani C H P'nin H D P ile görüşmesinde bir mahsur yok diyor. Masa diyor görüşüyor gibi yapmayacağız diyor. Numaramızı çekeceğiz. H D P görüşecek diyor. Çünkü söylediği şey şu. Ben görüşmem. Masada da olmaz ama C H P görüşebilir diyor. <laughs> Anladın mı yani? Yani numaraya bak. Masanın böyle bir taktiği var şu anda. P K K'yı devlete nasıl sızdıracağız? H D P'yi bu işin içine nasıl alacağız? Millet buna itiraz ediyor, kızıyor. O zaman şöyle yaparız. Masada yok deriz ama C H P konuşur, C H P pazarlığını yürütür tekniği. Çünkü neden? Saadet Partisi'nin sözcüsü Biral Aydın diyor ki Sayın Kılıçdaroğlu'nun pek tabii ki H D P'yi ziyaret etmesi gerekir. Ziyaret etmemesi büyük bir eksiklik olur diyor. H D P'nin talep edeceği şeylere özgürlüktür, refahtır. Bakanlık da talep edebilir. Sayın Kılıçdaroğlu karar verecektir diyor. Saadet Partisi. Taktik şu. H D P'ye bakanlık verilecek ama masa olarak vermeyeceğiz diyor. Yok bak masa vermiyor. Kim veriyor? Kılıçdaroğlu verecek diyor. Bunu Meral Akşener de öyle söylüyor. Saadet Partisi de öyle söylüyor. Tamam işte masada böyle anlaşmışlar. Taktik bu. Böyle belirlenmiş. H D P'nin eş genel başkanı Pervin Buldan Ocak ayında diyordu ki biz kendi adayımızla çıkacağız diye açıklama yapmıştı. Şimdi yeni açıklama yaptı. Kılıçdaroğlu'nun adaylığı ile ilgili olarak grup toplantısında konuştu Pervin Buldan. Diyor ki Kılıçdaroğlu'nun adaylığından dolayı kutlamak istiyorum. Hayırlı olsun. Bizim derdimiz basit hesaplar değil. Politik ilkeler ve halklarımıza karşı sorumluluğumuzdur. Önümüzdeki günlerde Cumhurbaşkanı aday çıkarma politikamızı gelişmelere göre bir kez daha değerlendireceğiz. Bunu kamuoyuna sunarız diyor. Kılıçdaroğlu üzerinden masaya resmi olarak gelip gelmeme, Kılıçdaroğlu'nun üzerinden e, pazarlıkları yürütme konusunda anlaşırsak anlaşacağız diyor. Bunu söylüyor. Özgür Özel var. C H P'nin grup başkan vekili Özgür Özel. O da diyor ki bir Cumhurbaşkanı adayı tüm siyasi partileri ziyaret edebilir. Tabii ki. Tüm siyasi partileri ziyaret etmek, onlarla görüşmek, Türkiye'yi nasıl yöneteceğini anlatmakla yükümlüdür. Ziyaret olasıdır diyor. Tamam işte gidecek şimdi Kılıçdaroğlu H D P ile. Sana hangi bakanlık verecek, ne yapılacak, ne edecek onu konuşacak. Biz de diyeceğiz ki hani altılı masa olarak şeye bakanlık vermiyordunuz e, H D P'ye.
Onlar diyecekler ki yok masa olarak vermedik, Kılıçdaroğlu verdi diyecekler. Teknik bu. İddia da şu, e, Meral Akşener'in iddiası diyor ki yani Kılıçdaroğlu diyor konuşabilir C H P ile diyor. Dün işte Fatih Altaylı'ya ifade verirken öyle söylüyordu. E, Kılıçdaroğlu konuşabilir. E, bu Kılıçdaroğlu konuşur, bizi ilgilendirmez, bu masayı ilgilendirmez. H D P'ye bakanlık yok, H D P'de masada yok diyor. Şimdi bir aklımızla dalga geçiyorlar, bizimle alay ediyorlar. Bak niye biliyor musun? Ali Babacan, Ahmet Davutoğlu, adını kimsenin bilmediği uzun boylu olan Demokrat Parti'nin genel başkanı. Bir de Saadet Partisi Temel Karamollaoğlu. Şimdi bu dördü, bu dördü birer bakanlık alıyor mu? Alıyor. Bu dördü birer Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı alıyor mu? Alıyor. Lan bu dördü C H P'den sandalye alıyor mu? Alıyor. Bu dördünden kaç kat daha fazla olan H D P hiçbir şey almıyor değil mi? Ya alay ediyorlar. Vallahi sahtekar bunlar. Ya bunlar yalancı, bunlar sahtekar. Böyle şey olur mu ya? Ama onlara, bu yüzde iki etmeyen adamlara birer Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı verdim gitti. Bakanlıklar dağıt, verdim gitti. C H P'den milletvekili sandalyeleri verdim gitti. İhaleler verdim gitti. Genel müdürlükler verdim gitti. Paylaştık bu devleti, paylaştık. H D P ha sana hiçbir şey yok. Ben size söyleyeyim, P K K'nın istediği iki bakanlık var. Milli Savunma Bakanlığı ve İçişleri Bakanlığı. Hadi değil desinler. Ya bunları Milli Güvenlik Kurulu'na sokacağım, bilmem ne yapacaksın yani. Düşünsene devleti ne hale getirdiklerini. Bunu Meral Akşener eliyle yapıyorlar işte şu anda. Meral Akşener de bu lekeden kurtulmak için ne diyor? Masada yok, biz konuştuk, pazarlığımızı yaptık, anlaştık. H D P masada olmayacak diyor. H D P'ye masa bakanlık vermeyecek. Peki H D P'nin bakanlığı olabilir mi? Ha olabilir. Nasıl olur? Masa vermeyecek diyor. Kemal Kılıçdaroğlu verecek diyor.